Merhabalar sevgili dostlar, Miraç Emlak'tan Ali Karadağ. Bugün size Aydın Didim, Hisar Mahallesi, SAĞTUR mevkiinde tam müstakil dört artı bir ayrı mutfaklı bir villa tanıtacağım. Dört tarafı güvenlik kameralarıyla çevrilmiş, gayet kaliteli bir yapıda ve gayet güzel, denize mesafesi altı yüz elli yedi yüz metre olan bir villa inceleyeceğiz sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar, burası kendisine özel olan otoparkıdır. Gayet kaliteli metal kullanılmıştır. Güvenlik konusunda gayet güzeldir. Optik lambalarımız bulunmaktadır. Burası sizin bahçe alanınızdır ve varanda alanınız. Dilerseniz burayı katlanır camla kapatıp kendinize özel kış bahçesi yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar, limon çamlarımız vardır. Bu çamlar belli bir süre sonra büyüdüğünde tamamen izole olacaksınız. Evinizi tamamen saracaktır. Buyurun sevgili dostlar, diğer cephesine geçelim. Evimiz dediğim gibi tam müstakildi. Bunu size göstermek istiyorum. Ahşap görünümlü mantolama yapılmıştır. Gayet güzel, açılır kapanır, tam otomatik, her camında olan, yine bu villamızda da her camında olan otomatik panjurumuz vardır. Evet sevgili dostlar, arka taraftaki varanda alanına geçtiğinde gördüğünüz gibi gayet büyük bir alanımız vardır. Hem varanda olsun hem bahçe olsun. Dilerseniz buraya kendinize özel bir yüzme havuzu yapabilirsiniz. Dediğim gibi kendinizi burada izole edebilirsiniz. Çünkü tam müstakil ve size ait bir villadır. Buyurun sevgili dostlar, villamızın ön tarafına geçelim isterseniz. Ön tarafında ise yine söylediğim gibi bahçemiz komple bizi çevrelemiş ve devam etmektedir. Gayet güzel bir girişi vardır. Saçaklı yapılmıştır. Yağmurdan ve güneşten bizi korur. Dilerseniz burayı kapatıp kendinize özel bir portmanto koyabilirsiniz. Yağmurdan, çamurdan vesaireden izole etmek için. Buyurun sevgili dostlar, içeri girelim. Yalnız şuna değinmek istiyorum. Kapımız gayet güzeldir. Mermer detaylı bir kapıdır. Gayet şık ve yakışmıştır evimize. Evet sevgili dostlar, eve girdiğimiz zaman da gözümüze ilk çarpan şey küçük bir holümüz var. Bu holümüzden devam edersek çok şık, çok güzel, çok büyük bir salonumuz bizi karşılıyor. Yerler granit, televizyon standımız tamamen granit ve ahşap. Antresit renk, boya rengimiz ve yerlerin rengiyle gayet uyumludur ve ahşap detaylar yapılmıştır. Gerçekten çok kaliteli ve çok güzel. Gergi tabanımız var, ters spotlarımız var ve normal bildiğimiz düz spotlarımız var. Gayet güzel, fazla bir şekilde e, anahtarlarımız, prizlerimiz tamamen dokunmatiktir sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, burada görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, geniş ve gayet kaliteli bir mutfak alanımız var. Gördüğünüz gibi desenli, gayet güzel, renkleri de uyumlu. Güzel fayanslarımızla çevrilmiştir tezgah üstümüz. Tezgahımızda granit bir evyemiz var. Ve şuraya gelmek istiyorum. Burada sizin televizyon standı da olarak kullanabileceğiniz ve yemek masası olarak da kullanabileceğiniz güzel bir yer yapılmış. Avizelerimiz çok şık. Şöyle anlatmak istiyorum standart şeyleri. Burası buzdolabı yerimiz.
Şöyle gördüğünüz gibi dolabımız burada da var. Diğer dolap yerlerinde olduğu gibi. Ankastre ocak yerimiz ve altında fırın yerimiz var. Bulaşık makinemizi buraya koyuyoruz. Gayet güzel, kullanışlı, gayet şık ve kaliteli bir ev yapılmış. Gayet güzel bir mutfak. Dilerseniz birinci kattaki, zemin kattaki tuvaleti de inceleyelim. Evet sevgili dostlar, burada bir tuvaletimiz var. Sinan Bey göstersin. Buyurun Sinan Bey. Gayet güzel, şık bir el yıkama yerimiz, aynamız, raflarımız ve şurada görmüş olduğunuz gibi gömme rezervuarlı güzel bir klozetimiz var. Ve üstünde de güzel küçük bir havalandırmamız var. Bence gayet şıktır. Görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar, füme antresit renginde, yani antresit renginde bir e, mermer kullanılmış. Gayet şık fotoselli spot ışıklarımız var. Adım attığınızda sizi gördüğünde ısınıza tanımlı olan güzel spotlarımız var. Bu hem tasarruf için hem ekonominiz için daha güzeldir. Evet, korkuluklardan söz etmek istiyorum. Korkuluklar tamamen ahşaptır. Gayet güzel bir şekilde bütün koridor boyu devam etmektedir. Dilerseniz ilk odamıza girelim. Evet, ilk odamız gayet güzel, kullanışlı ve biçimli bir odadır. Görmüş olduğunuz gibi ilk odamızda da ters spotlarımız var. Yerler laminant parkedir. Düz spotlarımız da var aynı zamanda. Gayet bol bir şekilde anahtarlar ve prizler kullanılmış. Dokunmatik panjur anahtarımız bu odamızda da var. Ve doğalgaz çıkışlarımız, yani kalorifer çıkışlarımız yine bu odamızda da var. Ekstrasında küçük de bir balkonumuz var. Buyurun sevgili dostlar, diğer odalarımıza geçelim. Geçmeden şuna bir değinmek istiyorum. Gayet kaliteli ve şık, dekoratif bir kapı kullanılmış burada. Gerçekten hakkını vermişler. Teşekkürler müteahhite. Buyurun sevgili dostlar, ara holümüz var. Gerçekten güzeldir ve komple üst katımız laminant parkedir. Görmüş olduğunuz gibi yine standart her odada olduğu gibi avizemiz, ters spotumuz, otomatik panjurlu camlarımız, yerler laminant ve tabii ki de kalorifer çıkışlarımız var. Buyurun sevgili dostlar. Dilerseniz bu oda, bu kattaki üçüncü ve son odamıza geçelim. Üçüncü ve son odamız biraz daha büyük olup, daha dekoratif bir yapıya sahip olup ve gayet güzel bir odadır. Bolca anahtar ve priz kullanılmış. Yatak başlarımızın geleceği yerler hesap edilmiş. Televizyon çıkışı verilmiş buraya. Ters spot, düz spot ve gergi tavan kullanılmış. Otomatik panjurlu bir camımız var ve burada da C şek- L şeklinde bir e, balkonumuz var sevgili dostlar. Tabii ki de bunun anahtarı da dokunmatiktir. Buyurun sevgili dostlar, birinci kattaki son küçük kullanım alanımıza gelelim. Ortak kullanım alanı. Ortak kullanım alanımız tuvaletimiz ve banyomuz var. Görmüş olduğunuz gibi burası çamaşır makinesi yeri, çamaşır dolabımız yapılmış, gömme rezervuarlı klozetimiz yapılmış. Gayet şık ve geniş bir şekilde, dekoratif bir şekilde bir duşakabinimiz var. Yerler siyah fayansla yapılmış, duvarlar da e, füme rengi ve antresite çalan bir granitle yapılmış. Evet sevgili dostlar, el yüz yıkama yerimiz ve dolabımız, aynamız, her şeyimiz mevcuttur burada. Dilerseniz en üst kata çıkalım.
Evet sevgili dostlar, bu korkuluklarımız en üst kata kadar devam etmektedir. Demiş olduğum gibi tamamen ahşaptır. Antrasit renk mermerlerimizle devam ediyor. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi burada da sensörlü lambalarımız gayet güzel şekilde antrasit renkte mermerlerimize devam ediyoruz. Şimdi en üst kattaki odamıza gelelim. Sevgili dostlar, burası son katımız ve son odamız. Gördüğünüz gibi yatak odasıdır. Giyinme odamız vardır. Ebeveyn banyoludur. Şöyle bir anlatmak isterim. Buraya yatak başlığını getirirseniz komodin olarak bunları kullanabilirsiniz. Dolap olarak bunları kullanabilirsiniz. Dilerseniz giyinme odanız vardır. Makyaj masanız vardır. Ayakkabı çekmeceleriniz vardır. Her şeyle, her detayıyla düşünülmüş. Güzel ahşaptan dekoratif bir perdemiz vardır. Görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar, burada sizin ebeveyn banyonuz vardır. Gömme rezerv var. Viza malzeme kullanılmış. Burada küçük bir duşumuz var ve el yüz yıkama yerimiz var. Sevgili dostlar, gör, şöyle göstermek istiyorum. Burası sizin terasınız. Yani son kattaki son odanın terası. Doğa manzaralıdır. Denize gayet yakındır. altı yüz elli yedi yüz metre, tekrar söylüyorum. altı yüz elli yedi yüz metre yakınlığı vardır. Burada dilerseniz çamaşır makinesi yeriniz var. Dilerseniz buraya mutfak da koyabilirsiniz. Gelir olarak, gider olarak her şeyi düşünülmüş, yapılmış. Elektrik tesisatı çekilmiş, iskan alınmış. Üst tarafımız kapalıdır. Pergole ile kapatılmış. Bordex malzeme kullanılmış. Isı ve ses yalıtımlı gayet kaliteli malzemedir. İç tarafına ise ledler döşenmiş. Duvarlarımızda ise dijital fayans, dijital kesim fayans kullanılmış. Yerlerimiz ise yine granittir. Sevgili dostlar, videoyu toparlamak adına tekrardan anlatıyorum. Tam müstakil, kendisine özel garajı olan, dört tarafı bahçeyle çevrilmiş, dört tarafı güvenlik kamerasıyla çevrilenmiş, gayet güzel, şık, geniş, dört artı bir ayrı mutfak bir yer tanıttık, bir villamızı tanıttık. Terasımız gayet güzel, üst kattaki ebeveyn banyolu odamız gayet güzel, mutfağımız gayet başarılı. Bu villamızın fiyatı bir milyon dört yüz bin T L'dir. Pazarlık mevcuttur. Siz değerli dostlarımıza pazar günü dahi olmak üzere kesintisiz Didim'i evlerinize taşımak için çalışıyoruz. Videolarımızı çekiyoruz, yayınlıyoruz. Evet sevgili dostlar, ben Miraç Emlak'tan Ali Karadağ. Sağlıcakla kalın, iyi günler, sağlıklı günler dilerim. Bizi takip etmeyi unutmayın, desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkürler.